Esad ve işte iki bin on üç yıldır, on dört yıldır ilişkiler sıfırlandı. Öncesinde Erdoğan'la aile ziyaretleri, tatiller yapılıyordu. Beşar Esad'la kardeşim Esad deniliyordu. İşte sınırda Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı. Ne zaman ki, ne zaman ki e, Suriye'de bir iç savaş başladı. Türkiye tavrını e, Esad'dan yana değil diğerlerinden yana, yani tarzını, tavrını ve yandaşlığını kimden yana gösterdi? Ee, Özgür Suriye e, Ordusu adını verdiği, Erdoğan'ın zaman zaman Kuvayi Milliye olarak da adlandırdığı kesime destek verdi. Tabii bu Esad'la araların e, gerilmesine neden oldu. Beşar Esad bir anda Esed oldu filan. İşte yandaşlar bir anda, troller bir anda hükümetin diliyle, ağzıyla konuşmaya başladılar ki bunlar hiç e, sürpriz olarak gelecek şeyler değildi bizim için ve e, hala da aralar böyle. Ama son zamanlarda Erdoğan e, ne yapıyor? Esad'la ilgili sıcak mesajlar gönderiyor. Evet diyor, biz geçmişte böyle böyleydik, birlikte tatil de yapmıştık, ailelerimizle görüşüyorduk. Olabilir, hala daha olabilir. Yani bu sıcak mesajları gönderiyor. Şimdi Erdoğan'dan adım değil ama Özgür Özel'den önemli bir adım geldi. Bugün anket sorumuzda onu zaten e, sordum size. Özgür Özel Suriye'ye gidecek. Ve e, zannedersem bu görüşme Temmuz ayının sonuna kadar gerçekleşecek diye biliyorum. Esad'la ilk resmi temas Özgür Özel, ana muhalefet partisinin lideri tarafından gerçekleşecek. Öncelikle siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Kuvayi Milliye yanlışım varsa düzelt abi, sadece Türk halkı için kullanır. Evet ama Erdoğan onu herkes için kullanıyor. Özgür Suriye Ordusu için de kullandı. E, efendime söyleyeyim Hamas için de kullanıyor. Aklına gelen herkes için kullanıyor. Ya Kuvayi Milliye bize en azından, yani milliyim diyen bir kişinin Kuvayi Milliye'ye sahip çıkması. Milli kuvvet adı üstünde yani. Milli bizim kuvvetimiz. Biz vermişiz bu ismi ama biz Erdoğan herkese verebiliyor bu ismi. Ya desteklediği herkese verebiliyor ama ne olduğunu da ne olduğunu da gerçekten bu isim takılırken, verilirken bu ismin kimlere verildiğine de dikkat etmek gerekiyor. Katiller ordusuna vermemek gerekiyor bu ismi. Çünkü İstiklal Savaşı'nı yapan ilk orduydu bu. Ondan sonra düzenli orduya geçildi. Kaldığımız yerden devam edelim. Özel ilk kez e, gözüme girdi demiş bir arkadaşımız Nisa Hanım. Yani aslında güzel bir hareket. Özgür Özel'den daha önce atılması gerekiyor. Doğru bir hareket. Ha, bu aşamadan sonra Erdoğan'ın e, işte e, çok değil bir haftadır Suriye lideri Esad'la ilgili vermiş olduğu sıcak mesajlar var. Tekrar görüşürüz, tekrar bir araya geliriz, şunu yaparız. Bu aşamadan sonra Erdoğan'ın bu işi baltalaması zor. Yaparsa sadece siyaset için yapar, ülkeye de en büyük kötülüğü yapar. Yani bir şekilde evet, evet, evet. Şimdi gerçekten Özgür Özel e, iç siyasette işte e, mücadelenin yanında müzakereyi de e, müzakereyi de e, götürerek, baş başa götürerek güzel bir adım attı. Ne bileyim işte tema, tema yüklü e, eylemler yaptı. Ne bileyim işte çay eylemi, emekli eylemi, öğretmen eylemi, aç kapat eylemi. Adam her gün her yerde. Bir de gençliği de var tabii ki. O enerjiyle bir bakıyorsunuz orada, bir bakıyorsunuz burada. Bir de Bosna Hersek'e gitmiş mesela bu arada. Şimdi ay sonunda da Yani birçok şeyi Özgür Özel'in ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi dile getiriyor ve önemli adımlar atıyor. Emekliye zam diyor, asgari ücretliye zam diyor ve e, belki de iktidar bunlardan dolayı e, şey yapıyor, söyleyiverin, adım atmak zorunda hissediyor. Böyle zorlayıcı bir ana muhalefet olmasa, muhalefet partisi olmasa keşke diğerleri de buna eklemlenebilse ama gücü yok diğerlerinin. Sesini duyuramıyorlar veya seslerini duyurmuyorlar. Ya duyuramıyorlar ya seslerini duyurmuyorlar veya dinlenmeye çekilmiş durumda. Onu tabii ki kendilerine sormak gerekiyor. Ama ana muhalefet şu anda işini yapıyor. Dış siyasette de bu önemli bir adım bence. Ve Esad'la görüşmesi Türkiye e, Suriye ilişkilerinin, Erdoğan-Esad ilişkilerinin de aslında önemli bir e, noktası olacak. Oradan getireceği mesajlar, Esad'dan gelecek mesajlar Erdoğan'a iletilecek. E, ve tabii gitmeden önce bence mutlaka bir kez daha Erdoğan'la konuşması gerekir diye düşünüyorum ben Özgür Özel'in. E, çünkü bu müzakere e, yolunu açtı ve bu müzakere yolu Türkiye'ye fayda getiriyor. En azından iktidar üzerinde baskı yaratıyor. Şimdi burada e, gitmeden önce Esad'a eğer Erdoğan'la bir görüşme talebi isterse ve o görüşme talebi kabul edilirse bence yerinde bir hareket olur diye düşünüyorum ki Erdoğan buna izin verir mi veya buna e, ne bileyim ya gel görüşelim der mi, yoksa kıskançlık duygusuyla hareket edip ya veya bürokratları dinleyip ya ne görüşeceksin onunla, gitsin görüşsün filan diye düşünecek olsa yanlış bir hareket içine girer diye düşünüyorum. Çünkü Erdoğan'ın da artık yumuşaması gerekiyor. Yumuşaması dediğim Erdoğan'ın e, rasyonel, akılcı hareket etmesi gerekiyor. Hiç ekran başından ayrılmayın. Az sonra Panorama'nın bir anketi var. Çok önemli bir anket. Ve Cumhur İttifakı'nın oylarının nasıl eridiğini gösteriyor. Onun sonuçlarını paylaşacağım sizlere. Ve tabii ki e, kaç kişiyle yapılmış, nerede yapılmış künyesini de göstereceğim. Ha, e, burada ay sonuna doğru gideceği ve vereceği mesajlar da çok önemli ama ben şu üç mesajın geleceğini düşünüyorum. Bir, Erdoğan'la Esad evet bir araya gelir. Esad'la Erdoğan da bir araya gelir. Ama şu üç şeyin e, karşılanması gerekiyor. Bu geçmişten aklımda kalmıştı. Esad yönetiminin istediği. Bir, Türkiye'nin e, Suriye'nin toprak bütünlüğünü tanıması Erdoğan hükümeti. İki, e, içeride konuşlandırdığı, Kuzey Suriye'nin kuzeyinde konuşlandırdığı o kontrol noktalarının Türkiye tarafından oluşturulan o noktaların geri çekilmesi, sınırın öteki tarafına gönderilmesi ve Türkiye ve e, Esad'ın bir talebi daha vardı. Onu yerine getirir mi bilmiyorum. Özür dilenmesi. Yani tamam bu ikisini belki ilk ikisini yaparsınız da ama Erdoğan özür diler mi? O soru tamam. Peki sorayım o soruyu. Ahmet yaz, yazsana. Erdoğan Esad'dan özür diler mi diye bir soru yazar mısın? O soruyu da size sorayım. Selamlar saygılar Fatih Bey demiş. Koalisyon geliyor bence demiş. O sorunun cevabını verin bana. Erdoğan lütfen e, veriniz. Erdoğan Esad'dan özür diler mi? Geçmişe bakarsanız çok değil, üç beş e, yıl önceki işte e, Esad'ın talepleri Erdoğan'dan nedir veya nasıl görüşme olabilir diye e, veya ikili bir araya nasıl gelebilir diye kafanızda bir soru varsa bu sorunun cevabını Erdoğan'ın e, Esad'ın satır araları arasında bulabilirsiniz. Bir, Suriye'nin toprak bütünlüğünün tanınması, oradaki Türkiye'deki kontrol noktalarından Türkiye'nin sınırlara çekilmesi ve özür dilenmesi. Kesin diler demiş, mecbur dilemez demiş. Vallahi bence Erdoğan oy arttırmak için özür dileyebilir, her şeyi yapabilir. E, özür dileyebilir ya. Ahmet diyor ki kesin dilemez. Oy gelecek ise, bak oy gelecek ise, yani oy gelecekse diler. Artık tanıdık Erdoğan'ı ya, biliyoruz yani. Hani gömlek değiştirir gibi görüş değiştiren bir cumhurbaşkanımız var. Kendisi de zaten söylüyor yani. Biz her türlü gömleği giyeriz diye. Neydi o ya geçmişte? Rahip, ra, hayır hayır, rahip gömleği mi giyeriz? Rahip üniforması mı giyeriz? Öyle bir sözü vardı, onu hatırlıyorsun değil mi? Gerek, he, gerekirse rahip üniforması mı? Ya öyle bir şeydi. Gerekirse geçmişte söylenmiş bir sözdü. Gerekirse rahip üniforması giyer diye. Ha çünkü gide ama şöyle de bir ha papaz elbisesi giyerim. Evet, gerekirse papaz elbisesi giyerim. Ama bakın, siyasal İslam'da siyaset üreten veya siyaset yapan insanların özelliği şu, benim gördüğüm kadar. Takiye. Takiye yapmayı gerçekten, yani özür diler ama içinden belki de ulan der. Ve ne? Erdoğan'ın sözü mü?
Kendimizi aldatmayalım. Biz gerekiyorsa şu mücadeleyi verirken eğer benim emir komuta merkezim bana papaz elbisesi giyeceksin diyorsa papaz elbisesini giyer, bu şekilde gider görevimi yaparım.
Emir komutan. <laughs> Peki, teşekkür ederiz. <laughs> Sağ ol, biliyoruz zaten. Öğrendik artık Erdoğan'ı. yirmi iki senede öğrendik. Ama burada ne biliyor musunuz? Benim emir komuta merkezi. Emir komuta merkezi neresi? Neresi? Yani o günkü parti, içinde bulunduğu parti mi, dış güçler mi, iç güçler kimdir? Emir komuta merkezim bana papaz elbisesi giy derse giyerim diyor. Burada evet, papaz elbisesini giyebilirsiniz ama kendi isteğiniz değil. İşte o giy diyor ki, o diyen kim işte? Diyen kim? Onu aslında e, bulmak, bilmek gerekiyor. Şimdi burada tabii e, Erdoğan'ı tanıdık, bildik. Bildiğimiz bir Erdoğan e, ve o içinde koltuğunu kaybetmemek için de gerekirse özür de e, dileyebilecek bir potansiyeli var e, Sayın Cumhurbaşkanımızın. Emir Komuta Merkezi bu nedir ya? Anlayamıyorum Zerrin demiş. İşte Ahmet yakalarsa böyle yakalar. Arşiv unutmaz arkadaş. Arşiv bu kadar net. Önümüzdeki süreçte gerçekten Suriye, e, Suriye Türkiye ilişkilerinde eğer bir yumuşama söz konusu olacaksa burada aslan payı Özgür Özel'in olacaktır diye tahmin ediyorum. Kapıyı aralayan ilk kişi Özgür Özel olur mu? Eğer gerçekten Suriye yönetimi son anda eğer karar değiştirmezse ay sonuna doğru Özgür Özel'in e, Suriye Şam ziyareti önem kazanıyor. Şimdi Şam'dan devam ettik.
Suudi Arabistan'la başladık. Gazeteci arkadaşı hatırlattık. Oradan Şam'a geçtik. Şimdi e, tabii Türkiye'ye dönmek gerekiyor. Bir de Türkiye'ye bakalım. Bu Suriye Savaşı'nın en büyük sıkıntısı bize düzensiz göçmenlerdi biliyorsunuz. Oradan işte savaştan kaçanlar, ne bileyim ailesini korumak için gelenler vesaire, aklınıza ne gelirse ve onlar düzensiz bir şekilde Türkiye'ye girdi. Akın akın sınırlarımızdan Türkiye'ye girmeye başladılar ve yığılmaya başladılar. Ama amaçları esas durak Türkiye değildi birçoğu için. Birçoğu için esas durak Avrupa'ya gitmek, Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar gidebilmekti. Hala da onun çabası içerisindeler. Evet, Türkiye Avrupa ile bir e, anlaşma yaptı. Avrupa'dan aldığı para karşılığında tamam dedi, ben bunları tutarım. Biz çünkü arka bahçe, çöplük gibi bir şeyiz. Biz. Avrupa'nın çöpünü de biz alıyoruz zaten. Yani plastiğini falan vesaire. İnsanı da biz almaya başladık. Tabii tabii, tabii çöpünü biz alıyoruz. He, tabii, her anlamda gerçekten yani bu bölgenin nasıl böyle e, sıkıntılı e, durumu varsa bizim ülkemiz tampon ülke. Avrupa ile Orta Doğu arasında tampon ülke veya işte e, Avrasya ile e, Avrupa arasında e, tampon ülkeyiz. Yani Tacikistan'dan kaçanlar, Afganistan'dan kaçanlar, İran üzerinden gelenler, Suriye'den gelenler, Irak sınırından kaçanlar, gelenler. Amaç Türkiye'yi transit kullanıp e, Avrupa'ya gidebilmek. Yol bu. Ve Türkiye bunun içinde hiçbir şey yapmıyor. Sadece para gelsin ülkeye diyor. Ve ülkenin bir anda nüfus yapısı bozuldu, insan yapısı bozuldu, kültür yapısı bozuldu, şehirlerin yapısı bozuldu ve gettolaşma başladı. Bugün e, insanlara, sokaktaki insanlara sor, Afganlıyı sor, Suriyeli'yi sor, yani gitsin diyor herkes. Ama aradan geçen on dört yıl içerisinde Türkiye'nin bir sığınmacı politikası olmadı, mülteci politikası bile geliştiremedi. Maalesef ülkeyi bu konuda da dibe çektiler. Bu konuda da ülkeyi yaşanmaz hale getirdiler. Büyük bir güvenlik sorunu yaşıyoruz büyük şehirlerde. Ne bileyim, sadece büyük şehirlerde değil, bulunduğumuz her yerde, bizim bulunduğumuz Seferihisar'da bile. Yani Suriye'den gelen insanların e, yaşadığı bir muhit var yani burada. E, şehrin çeperlerine doğru. Ha, burada bir güvenlik sorunu yok. Veya ne bileyim az oldukları için bir şey yapmıyorlar. Veya gerçekten düzgün insanlar oldukları için. Ama bu gelenler içerisinde de bakın düzgün insanlar var. Bize adapte olmuş, asimile olmuş veya ne bileyim bizim kültürümüze alışmış, yaşadıkları bu ülkeyi artık vatan olarak görmüş insanlar da var. Vardır diye düşünüyorum. Sayılarının az olmadığını düşünüyorum. Ama hayasız, şerefsiz olanların da çok fazla olduğunu e, hepimiz görüyorsunuz, biliyorsunuz. Son yaşanan Kayseri'deki